on birinci bölüm başlıyor. Punçiki pum pum pum. Evet arkadaşlar, bugün dedemler bizim evimize geliyor. Aa, zil çaldı. Dedemler geldi. De hoş geldiniz.
Hoş bulduk size bir.
Hoş geldin babaanne, hoş geldin dede.
Hoş bulduk.
Bak bizim köpeğimiz var, nasıl?
Çok tatlı ama size bir sürprizim var, göstereyim mi?
Ne var?
Arkamdan.
Aa, iki yüz lira. Oo, alayım ben bunu. Teşekkürler.
Ama bu sefer benle gideceksiniz.
Tamam, ön dördüncü bölüm ve dördüncü bölümün devamında kötü kedi bizi yakaladı.
Biz onları şey ederiz, tamam mı?
Tamam hadi.
Kardeşlerinizi de çağır gidelim.
Kardeşim. Haya haya haya.
Köpeğiniz de gelsin de Pamuk.
Köpeğimiz olur.
Sizi de korur olur, olur ne olmaz.
Hı hı, tamam.
Ona bir köpek maması alırız.
Evet.
ProAdil markalı.
Oğlum tamam. Ya tavuk, e, köpek maması kötü ya. Tavuk eti ve daha güzel. Da köpek maması al. İşte ikisinden birisini al işte ama. Markete gidelim. ProAdil otuz sekiz markete hoş geldiniz. Dede, e, babaannem ne istemişti? Ben biliyorum, alacağız şimdi. Evet, alabilir miyiz? Tamam, hemen alıyorum. Evet çocuklar, şimdi e, babaannenizin istediği gibi iki tane mısır, bir tane dolma biber, biraz bir tane limon, bir marul ve cheddar, bir de bir şey daha vardı ha, patlıcan. Bunları istedi işte çocuklar. Tamam dede. üç T L aldıklarımız.
iki yüz lira.
Alın bakalım. Bip bip.
Şimdi şu tereyağları dikkatlice dök. Elini yakmadan.
Tamam anne, hemen dökeyim.
Yavaş.
Hepsini döktüm.
Hepsini dökeceksin. Evet. Şimdi yok, daha yakma.
Ocağı yakayım mı? Patlıcanı kesmek için özel gücümü kullanacağım. Yapa! Yapa!
Sen zorlanıyorsun, küçüksün sen.
İyi kestim.
Şunları attık. Şimdi sıçrayacak sıçrayacak biraz uzak dur, al şunu korumak için.
Kalkan mı bu? Ben kalkanlı e, kalkanlı ejderhayım.
Görüyor musun? Tavadan çıkıyor yemek.
Evet.
Hayır öyle öyle yapma. Öyle öyle yaparsan.
Şimdi bunları at. Cheddar peyniriyle marul.
Bu peynir mi yani?
İyi, cheddar peyniri o.
Atıyorum.
At tavaya.
Şunu da atayım.
Marulu da at. Şimdi ben karıştıracağım, bekle. Eşyamız olan ejderha sosunda at.
Ben yapacağım. Ha.
Bu çok pahalı bir şey. Her yemeğe koyulmaz öyle. Koy.
Sıçramaz değil mi?
Sıçramaz, merak etme. Karıştıracağız.
Anne o ne ya, büyük.
İşte bu.
Sıçramaması için önlemimizi aldık ve gizlice buradan izliyoruz. Çok gizliyiz çünkü.
Çok gizlisin yavrum ya.
Tamam anne yeter. Anne yeter.
Bekle, bunlar köpürene kadar karıştırmalıyız.
Mısır koyayım mı? Mısır.
Bekle, mısır biraz sonra.
Süt mısırı.
Bekle, biraz sonra koyacağız mısırı. Önce biraz eritmeliyiz. Aa! Aa! Güzel karıştırıp sonra da mısırı ekleyeceksin, tamam mı?
Tamam anne. Tamam anne.
Evet, az kaldı.
Açım ben ya. Anne dedemlerle yemek yediğimiz için hiçbir şey yemedim.
Ejderha sosu karışmamıştı. Karışana kadar karıştırmalıyız.
Anne tereyağı sıçramış. Çok sıcak.
Hmm. Şimdi mısır, şu patlıcanı alacağız birisine. Çünkü onun suyu gitti. Diğerini de yemek için Aa, aldım. Patlıcanın birisine. Böyle. Ver yavrum ver, sıçratırsın her yere.
Anne ben marul adam.
Oo, marul adam. Ver marulu şimdi.
Ya.
Marulu niye aldım? Marul içindeydi. Sıcak değil mi?
Yok değil.
Ha bekle mısır. Neyse at.
Bir tane daha mısır var. O da doğranmamış.
Bunun şey taneleri ayrılacak, onu bekleyeceğiz biz.
Şimdi birazcık Limon.
Bekle şunları alayım. Bekle, öyle değil. Öyle değil.
Ya çok da şuşu.
Dişi mi? Yavrum nasıl oraya girdi? Aa, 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 aa.
Geldim anne ya. Anne. Anne.
Evet, tamam hadi. Şimdi diğer bu mısırı alacağız çünkü taneleri ayrıldı.
Yam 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 yam.
Diğer Patlıcan da ya.
Yam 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 yam.
Hayır, bunlar bana göre değil.
Şimdi limon sıkacağız.
Yeşil tabağı. Anne.
Yara bandı yapıştırayım. Cırt.
Ya, tamam bunları da ben yiyeyim.
Yapıştırdım. Neyse. Şimdi limonumuzu sıkalım. Çok güzel bir şekilde. Tuzu sıktık. Ne kadar hızlı yiyorsun? Tamam hadi.
Ne biraz etrafı dağıtmış olabilirim.
Biraz evet. Limon.
Olmadı.
Çok güzel oldu.
Şimdi şunları da atalım.
Olmalı güzel.
Şimdi seninle bir yarışma yapacağız. Sen limonu tutmaya çalışacağım, ben biberi. Uzaktan at. Attım ben.
Limonu sıkacağız ama sadece.
Aferin. Sen yapamıyorsun, ver. Bak şimdi iyi izle beni. Gördün mü?
Çok güzel oldu.
Ne?
Babanız sizin için top almış futbol oynayın diye.
Ha, iyi iyice şimdi bak şu sepeti sokacağım. Aa, sana vurdum, iyi misin anne?
Tamam. Buraya sok hadi.
Tamam.
At.
Atamıyorum.
üç, iki, bir at.
Atamadım. Ama yaklaş.
Boş ver.
Soktum.
Aferin.
Ketçap.
Ketçap, ketçap. Vaa, ketçap bitti. Tuz, dın dın, dın dın. Şimdi yemeği karıştıracağız ve misafirlere vereceğiz. Ne karıştırayım ne?
Anne, ben bir şey alacağım marketten.
Tamam, karıştıralım. Bitti, hadi verelim. Yam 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 yam. Güzeldi, ellerinize sağlık.
Anneanne senin için özel yaptım.
Tamam yavrum. Yam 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 yam. Elinize sağlık, çok iyi olmuş. Tatlı mı hazırladınız? Yam yam yam.
Yam yam.
Gel sen de yemek ye. Pamuk. Pamuk neredesin? Baba pamuk yok. Baba.
Ona kemik verirsek belki gelir kardeşim.
Kemik koyalım. Koyalım. Abi gelmiyor.
Daha koymadık ki. Kemiği nereden bulacağız?
Koydum ben. Kemik. Benim özel gücüm var ya. Kutuptan.
Pamuk, pamuk. Yok gerçekten de. Belki kendine pamuk kaçırmıştır.
Ketnep kaçırmıştır. Hadi Ketnep'in sarayına gidelim. Size iyi bir haberim var. Neymiş? Bakın. İyilerin köpeğini buldum. Hadi bunu tutsak yapalım. Ya, iğne bayılma iğnesi.
Küçük köpecik seni hapsetti. Eren köle. İşimdir hocam. Öğretmen bizim köpeğimiz kayboldu. Siz mi aldınız? Hayır. Evet onlar aldı. Lan çeneni kapa.
O bizim arkadaşımız ve yine kiralamışsın.
Am, sizi de hapsedeceğim. Ezikler. İşlerim. Hemen dedemizi arıyorum. Hemen gelecekler. Ne? Hiçbir şey. He, tamam. Ya, sonunda sarayımda mahkumlar. Öğretmenim. Ben geri geldim. Bir daha bir şey söylemeyeceğim. Tamam affettim, geç yerine. Ya ben ne dedim? Ha. <laughs> Aa, bunları da hapsettim.
O kadar kolay kurtulabileceğini mi sandın?
Aa, ne yapıyorsunuz? Ezikler, biriniz bile tutturamadınız ah. Ah. Ah! Ne yapıyoruz?
Artık senden değilim.
Ee,
Ve bunlar benim arkadaşlarımdı ve yine senden olmuşlar.
beni sıkıştırdılar. Eh,
Mami, biliyor mu beni?
ben uyuyorum. Şoş! Beni sıkıştırdınız tabii. Kolayca vuruyorsunuz. Beni çözün de öyle vurun sıkıysa.
Açacağım. Pamukları açacağım bu arada.
Ne?
Açıyorum.
Aa, bırak, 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 bırak.
Bir, iki, üç. Seni hapsetsek daha iyi.
Aa, ee, yapmayın.
Durdurdun mu?
Yapmayın, yapmayın. Korumalar saldırın. Ey, bi, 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 bi. Gel lan buraya. Ben daha şişkoyum. Seni yıkacağım. Bizi devireceğim. Gel sana.
Zaten hep iyiler kazanıyor.
İyiler kazanabilir ama bu bölüm kötüler kel olduklarını gösterecekler.
Sen kelsin.
Aa.
Senin bir gıdımlık saçın bile yok.
Lan benim saçım çok var. Anladın mı?
Anlamadım. Çünkü yok.
Ya. Senin saçın yok. Halime şükrediyorum, senin bir saç telin yok. Ama aa. Ay, ay. Abi ben eşeğim. Abi ben eşek. Kuzenimizi hatırladın mı? İleri sandırak kuzenim. Gel lan o zaman. Gel.
İyiler Müslüman olur.
Gel lan. Kötüler ne olur? Müslümanız ama size saldırıyor. Çünkü çok akılsızsınız. Ha. Bizi Hristiyan sanma. Biz de Müslümanız. Abi ben eşeğim. Ha. Zıppo, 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 zıppo. Zıplıyorum ben, zıppo. Zıplo, zıpla, zıplo, zıpla. Ne oldu? Ah. Gevşediler, bay bay.
Biz tek atan dinozorlarız. Yam yam. Ah. Size yiyeceğim. Au. Bye bye. Sonum, sonum geldi. Dalga geçme benimle, döverim. Sonraki bölüm buradan çıkıp sizi yeneceğim. Aynen aynen aynen. Uşaklarım. on birinci bölüm sona erdi. İzlediğiniz için teşekkürler. Ebe.